Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Bugün elle nasıl kuşları besleriz onunla ilgili bilgilendirmelerde bulunacağız. Bu kuşumuz 4 tane yavrusu, annesi var. Yalnız annesi hemen yeniden çiftleşip yumurtlamak için yavrularını belli bir süreden sonra dövüp tüylerini yoluyor. Kanadını da kanatlı olmuştu şuradaki kuşumuzun. Böyle olunca biz kendisini ayırdık annesinden. Hepsini yavruların. Şuradan zaten koparmıştı, yaralamıştı. Çok da güzel yavrular aslında. Bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağız. Öncelikle besleme aparatı. Satılıyor bunlar ama ben burada kendim evde kendi hazırladığım bir besleme aparatını göstereyim. Normal bildiğiniz enjeksiyon. Bunun ucuna arkadaşlar serumun hortumu bu. Normal serum hortumu buna girebiliyor ve kuşumuz için de uygun. Mama olarak da yine her yerde bulabileceğiniz elle besleme maması aldım. Bunu sıcak suyla, toz şeklinde zaten bu. Sıcak suyla bunu iyice karıştırıyoruz. Tabii bunun soğumasını bekliyorsunuz. Kuşu yakmayacak şekilde biraz ılık olması gerekiyor. Şimdi şöyle gösterelim. Buradan çekiyoruz mamamızı. Şuradan mesela şu kuşumuzu aldık. Bu da mor <laughs> renkleri olacak inşallah. Şuradan ağzına, dilinin üstüne, tam göstereyim şöyle arkadaşlar. Dilinin üstünden yittiriyorsunuz arkaya doğru. Bu direkt zaten şu an yemeye çalışıyor. Dilinin üstünden yittirdiğinizde şu şekilde kursağını da görün arkadaşlar. Bastığımızda direkt doluyor. Yine diğerlerini de gösterelim. O da doyar doymaz diğer kardeşleri ağzından almaya çalışıyor. Kursağından kusmasını istiyor aslında. Yine şu şekilde ağzını alıyorsunuz. Dilinin üstünden sokmaya dikkat ediyorsunuz. Çünkü dilini zorlayıp yaralayabilirsiniz. Şu şekilde yittirdiğinizde, zaten yavaş yavaş ittirdiğinizde kursağın deliğini buluyor. Bastığımızda arkadaşlar kursak direkt doluyor. Yine şurada gösterelim. Yani olabiliyor bazı yavrularda annenin beslememesi veya bunda mesela gayet güzel besliyordu ama hayvanlara zarar veriyordu. Tüylerini koparıyor, şey yapıyor. Yoksa kursakları doluydu, Allah var ama daha büyük yaralanmalara sebebiyet vermemek için ben bunları getirdim eve. Böyle bir ayakkabı kutusunda, talaş içerisinde. Şöyle yeniden göstereyim arkadaşlar. Yine şuradan dolduruyoruz. Bir tane kuşumuz kaldı. En küçük kuşumuz mu? Şununla ilgili şüphesi kalınlığı, büyüklüğü ile ilgili arkadaşlar, kuşunuz eğer yumurtadan çıktı bir haftayı doldurduysa bu her türlü giriyor arkadaşlar. Bir haftalık kuştan sonra kullanabilirsiniz. Sadece illa 15-20 günlük kuşlardan sonra diye bir durum yok. Şöyle şey yaptığınızda zaten direkt kursağa giriyor.
Dolduruyoruz. Bir tane de arkadaşlar bir kuşum daha var. O kuşumuz da nedense kanlı ishal oldu. Onu ayrı tutuyorum zaten. Ve yem yemiyor. Bunu da aynı zamanda diğer yavruların olduğu kafesten aldım. Evde bakıyorum. Şu an için ishali çözüldü gibi duruyor arkadaşlar. Normalde iri jumbo kırığı bir yavrumuz. Aslında her şeyi tam, yem yememesi için hiçbir neden yok ama bayağı hastaydı. Görüyorsunuz daha yeni yeni kakası düzelmeye başladı. Bunun da gagası büyük olduğu için açmak istemiyor. Yine atıyoruz içine. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle girmediğinde hafif dokunursanız daha şey olacak. Buradan bastığımızda buna bir daha verelim. Büyük olduğu için. Bu kuşumuz da iyileşti artık yavaş yavaş. Bunu da diğer kardeşlerinin yanına salmaya atacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Hava olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Kursakta hava olmasını, yani olması iyi bir şey değil. Bu sefer geğirme gibi kusmaya başlayacak. Bu havayı çıkarabilmek için. Bu da sağ solu kirletmesine neden olabilir. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yüksek meblağlar verip aparat almanıza gerek yok. Bu aparat tüm işinizi görür. Sadece serum hortumunu buraya geçiriyorsunuz. Ucunu kuşa ağzına koyduğunuz zaman dilinin üstünden koyuyorsunuz. Biraz hafif şöyle sağlı sollu yittirmeniz zaten soluk borusundan değil de direkt kursağa girmesini sağlayacaktır. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.